Selam arkadaşlar, iyi günler. Bybit TR'de şu anda 100 milyon TL ödül havuzu olarak bir etkinlik mevcut. 100 milyon TL bir ödül havuzu var etkinliğin. Bu etkinlikte birinci kısmında bir yatırma etkinliği var. İkinci kısmında da spot hacim etkinliği var. Zaten TR borsalarında spot hacim var şu anda sadece. Bununla ilgili de bir etkinlik yine yapılmış. Oldukça kaliteli gözüküyor etkinlik ve kolay gözüküyor bir yerde. Şimdi ilk aşamada Bybit TR'nin yatırma etkinliği ne anlatacağım. Katılmak için zaten linki sizle paylaşacağım video altında. Video altından hemen katılına tıklayarak etkinliğe katılabiliyorsunuz direkt olarak. Şu hemen katılın deyip buradan eğer üye değilseniz üye olmanız gerekiyor. Ki ilk etkinlik daha çok yeni üyeler için, yani yeni bir kayıt oluşturmanız gerekiyor. Şuradan hemen katılın diyerek katılabiliyorsunuz. 15 Eylül 31 Ekim arası etkinlik geniş bir tarihe yayılmış. 1,5 aylık bir süresi var aslında. Öyle görüntüleyebiliyoruz şu anda. İlk olarak ödül 1, herhangi bir TL veya kripto varlık cinsinde 2,5 doların üzerinde bir yatırma işlemi yaparsanız bybit TR hesabınıza 7 USDT kazanıyorsunuz. Veya herhangi bir kripto varlık cinsinde 100 dolar değerinde bir ilk yatırma işlemi tamamlarsanız bu sefer 20 USDT kazanıyorsunuz. Ama kripto varlık değil de Türk lirası cinsinde bir 100 dolar değerinde ilk yatırma işlemi yaparsanız bu sefer 25 USDT kazanıyorsunuz. Yani hesabınızı burada bybit tr ilk yatırma işlemi yaptıktan sonraki ilk 7 gün içinde toplamda tek seferlik minimum 100 dolar yatırma tutarına ulaşması gerekmektedir diyor. Bakın burada ödül 2 ve ödül 3 için gördüğünüz üzere böyle gözüküyor. Bir kullanıcı etkinlik birden görevleri tamamladığı bir etkinlikten maksimum 25 USDT ödül kazanabilir. Yani ödül birden ödül 3'ü kazandıysanız eğer ödül 1'i alamıyorsunuz. Yani hani 25 artı 7 şeklinde olmuyor da en fazla 25'i alabiliyorsunuz. Yani ödül 3'ü alabiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bir tanesini seçiyorsunuz, onu yapıyorsunuz gibi olacak. O şekilde söyleyebilirim. Üye olduktan sonra 7 gün içinde bu yatırma işlemini yapmanız gerekiyor. Yani eski üyeler yapamaz veya üye ol, yani 7 gün içinde üye olduysanız yine yapabilirsiniz ama o şekilde söyleyebilirim. Yeni üye olmanız gerekiyor yani. Bu şekilde USDT kazanabiliyorsunuz yeni üyeler için. Etkinlik 2 var. Etkinlik 2'ye Etkinliğe kayıt olarak etkinlik süresince aşağıdaki hacim seviyelerinden oluşan tüm yeni kullanıcılarımız şeklinde yine gösterilmiş, belirtilmiş yeni kullanıcı olarak. Eğer ki eski kullanıcıysanız bu etkinliğe de yine katılamıyorsunuz. Sadece yeni kullanıcıları hedefleyen bir etkinlik. 10.000 dolar spot hacmine 5 USDT, 25.000 spot hacmine 10 USDT şeklinde sizin spot hacimlerinizi teşvik edecek şekilde çeşitli ödüller verilmiş. Bu böyle aşağıya doğru gidiyor. 100 milyon dolara 20.000 dolar şeklinde ilerleyen bir etkinlik havuzu var. Bu şekilde söyleyebilirim. Etkinlik ödülleri, yani bu ilk 5 adım sizde daha detaylı da okuyabilirsiniz. Zaten anlattığım şeyler. KYC doğrulamasını kesinlikle yapmanız gerekiyor. Bu önemli. Kullanıcı verifikasyonunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Onun dışında etkinlik ödülleri ne zaman yatacak diye genelde soruluyor. Kamp etkinlik bitimini takip eden 7 iş günü içerisinde hesaplara gönderilecek. Yani 31 Ekim'de etkinlik bitiyor. 7 gün içinde, yani 7 Kasım'a kadar ödüller yok, 7 Kasım'da 7 iş günü mü yazıyor? 7 gün mü yazıyor? 7 iş günü yazıyor. 31 Ekim'den sonra 7 iş günü sayın. Muhtemelen 9 Kasım'a falan denk gelir yani. En fazla. Takvimden bakabilirsiniz. 7 iş günü sayarsınız. O tarihe kadar yapması gerekiyor. Onun dışında da daha detaylı burada diskalifiye koşulları falan yazıyor. Fakat benim anlattığım şekilde yaparsanız herhangi bir diskalifikasyon yaşamazsınız. O şekilde söyleyebilirim. Etkinlik hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.